Evet, Biga Geyikkırı köyünden mükemmel konumda bir arazi. Dümdüz futbol sahası gibi. Gördüğünüz gibi bu şekilde. <clears throat> Şu sürlü bölge arazimiz, şu ağaç sınır. Şu çalılık yine sınır, ağaç sınır. Karşısı köy orman merasidir bu. 1200 1 milyon 200 bin metrekare orman arazisine cephe tarlamız görüldüğü gibi. Şurası resmi yol. Bu yol şuradan ana köy asfaltına, şuradaki köy asfaltına bağlantısı var yolun. Ayrıca buradaki tesisten de yine bağlantımız var giriş için. Problem yok bu şekilde. Yol problemi yok. Elektrik, su var mı? Var. Niye var? Çünkü buradan adam almış elektrik suyu, biz de alabiliriz. Mükemmel konumda bir arazi. Dümdüz futbol sahası gibi. Şu an ekilmiş buğday ekili içinde. Bir bölümü bu şekilde tellerle çevrili. Diğer bölümler de çevrilebilir isteğe bağlı olarak. Biga ilçe merkezine yakın. Üniversite kampüsüne çok yakın. Ağaköy Üniversite kampüsüne çok yakın. Ve Bursa Çanakkale 18 Mart köprü bağlantısına sadece 1,5 kilometre mesafede mükemmel konumda bir arazi.